Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Muhteşem bir site içerisinde üç artı bir triplex bir villa tanıtmaya geldim. Uzun zamandır misafirlerimiz diyordu ki yedi, yedi buçuk, altı buçuk bütçeli rakamlarda müstakil bir villamız var mıydı? Evet, daha önceden de bu villanın çekimini yapmıştık. Ama bir nasip kısmet olmadı satışına. Şu zamanda alınabilecek en mantıklı villalar arasında bir tanesi de bu arkadaşlar. iki dönüm yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört bloktan sekiz tane müstakil villamız var. Bunlar müstakil villa, sadece çatıdaki ebeveyn banyolu odamız, yan tarafıyla bitişikliği var. Diğer arada çok güzel bir boşluğumuz var arkadaşlar. Güzel bir site içerisindeyiz. Merkezi konuma bir buçuk kilometre, denize de iki kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Sırtını doğaya yaslamış. Ön tarafımızda çok güzel bir, muazzam bir deniz manzarası var arkadaşlar. Elit bir site içerisindeyiz. Tertemiz arkadaşlar. Burası İngiliz mimarisi. Daha önceden İngiliz yaşıyordu. Şu an tahminimce bildiğim kadarıyla bir İngiliz ailesi var. Diğerleri hepimiz gurbetçi misafirlerimiz de var. Yerli misafirimiz de var. Çok güzel bir havuz alanımız var. Şu an benim bulunmuş olduğum ortam sitenin şezlong alanı arkadaşlar. Güzel bir havuz alanımız var. Orada ayrı bir çocuk havuzumuz var. Siteye ait e, sondaj kuyusu da var. Bu sitenin e, aylık e, aidatı da bin T L. Güzel on iki ay e, yıllık olarak da ödemesi de yapılıyor. Aylık olarak da efendim. Şu an burada şezlong alanı bahsettim. Hemen şurada duş alanımız var. Sitenin etrafı tertemiz. Hatta adı Yeşilçam diye her yerde yeşillik arkadaşlar. Güzel ortak kullanım alanlarımız da var. Hemen şuradan baktığımızda arkadaşlar bizim şuradaki yeşil alanımız, karşımızdaki deniz manzaramız hiçbir zaman kapanmıyor. Bir ufak bir sürtüşme oldu dilinde, kusura bakmayın. Böyle yavaş yavaş sohbet ederek gidelim. Havuz alanının arkadaşlar sekiz villaya ait kullanabileceği şekilde güzel bir havuz alanımız var. Böyle rahat ferah kullanabileceğiz. Böyle kulaç atıp gidebileceğimiz bir ferah alanımız var. Burada ayrı çocuklara ufak bir havuz alanı yapılmış. Hatta sizler de böyle ayaklarınızı dinlendirmek için zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir site. Gerçekten şu zamanda alınabilecek mantıklı yerlerden bir tanesi üç artı bir triplex arkadaşlar. Zemin katta güzel bir salon mutfak alanımız var. Orta katta iki tane odamız var. Bir tane ortak kullanım banyo. Üst katta ebeveyn banyolu deniz manzaralı mükemmel bir e, villayı seyredeceksiniz. Şu an böyle kaynak taşlardan yürüme e, yolumuz var. Buralarda böyle bir e, bitkilerimiz vardı. Bunlar büyüktü. Herhalde onlarda ufak bir sıkıntı oldu. Yenileme işlemini yapıldı. Sitenin içerisi çok ferah. Gerçekten de aile sitesi ferah arkadaşlar. Güzel e, oturabileceğiniz bir tatilinizi ve on iki ay yaşayabileceğiniz sitenin içerisinde. Bakın arkamız Akbük'ün Kızılçam ormanları. Buradan çok güzel bir yağışlı olduğu için güzel bir çam kokusu geliyor arkadaşlar. Bu bahçe payımız bize ait. Burada muz ağacının olduğu